İlçemde olmaktan da mutluyum. Burada görev yapmaktan mutluyum. Şimdi içerisinde bulunduğumuz mekana gelecek olursak, burası ata yadigarı. Babam rahmetli 2000 yılında vefat etti. Kalay ustasıydı, bakır kalay ustasıydı. Şimdi buranın hatırası genel itibariyle babadan kalma hatıra. Çoğu malzememiz kendi malzememiz, babamın kullandığı malzemeler. Bu meraka başlamamızın sebebi de şöyle. Şimdi ben 10 yaşında babamı kaybettim. Babamdan kalan malzemeler, işte bu dükkanın içerisinde bulunan kısacıdır, pensesi, tornavidası gibi bu işte kullandığı malzemeleri saklamayla başladı. Sonrasında işte saati, yüzüğü, kendi kullandığı şahsi eşyaları, işte tıraş takımı falan hepsi buralarda mevcut. Sakladık. Böyle başladı 10 yaşından belli. Kendi çocukluğumda kullandığım, işte oynadığım misketler, kendi kol saatlerim, giydiğimiz şu eskiden biz lastik derdik, laylon lastik ayakkabılar falan, bunları sakladım. Evimizde bulunan radyolar, televizyonlar, ufak böyle bakır malzemeler, tencere, tava, ibrik falan. Bunları sakladım. İşte bu mekanı böyle restore edince de içerisine ben kendi malzemelerimi koydum. Halktan da gelen giden olduğundan gelen işte dedi ki ya bizde de atıyorum bir plak var, işte plakçalar var, kaset var, işte kurmalı saat var. Buraya yakıştırdılar. %50'si kendi malzemem olmasına rağmen %50'si de ilçeden hediye, hatıra şeklinde bu ambiyansı verdik buraya. Yani bir ticari faaliyetimiz yok. Alım satım işi yok. Genelde ziyaretçi kabul ediyoruz. İşte rahmetli babamın canı için deriz biz, hani çay kahve ikramında bulunuyoruz. İlçemizde bir ağırlama merkezi gibi bir konumda da olmuş olduk. Yani gelmek görmek isteyenlere de kapımız her zaman açık. Ya şimdi antikalar genelde zaten bu mekana ben girdiğim zaman hep eskiyi hatırlarım. Şimdi 35 yaşındayım. Her baktığım köşede şimdi tek tek sorsanız ben kim hangisini ne verdi, bunu kim getirdi hepsini bilirim. Özellikle kendi malzemelerimiz işte babamın o radyonun kulağını çevirmesi falan, bunu gördüğüm, o radyoyu gördüğüm zaman o hatıralara dalmak, eskiyi hatırlamak hoşuma gidiyor. Tabii şöyle şimdi bura ben Allah canımı sağ ettiği sürece bu şekilde kalacak. Tabii üstüne katmayı her türlü isteriz. Genelde de geliyor eşten, dosttan, arkadaştan bize hediye olarak, hatıra olarak bırakılıyor. Ne kadar çok malzeme, o kadar çok hatıra bizim için.